Falastra'dan herkese merhaba. 8 Şubat haftasının kolektifine kahve falı bakacağım şimdi. Bakalım 8 Şubat haftası bizi neler bekliyor. Evet, bu hafta biliyorsunuz Merkür Retrosu mevcut. Baştan hemen <laughs> uyarayım. Retro zamanında lütfen yeni bir şeye başlamayın. Eskilerinize, eski yapamadıklarınıza lütfen geri dönüp onları tamamlamaya çalışın diyeyim. Şimdi bakalım kahve falı bize ne diyor? Evet. Oh, oh. Çok karışık. Karmaşalar ama güzel bir düzensizlik var ama düzensizliğin içinde bir düzen de var diyebilirim. Şimdi öncelikle şöyle başlayayım. Bu hafta burada da zaten aynı şekilde, yani telvelerde de okuduğum kadarıyla aynı şekilde gerçekten sürekli olarak eskiye yönelik bir takım olaylar olacak. Özellikle eski sevgililerin dönüşü, eskiden elde edemediğiniz bir insan varsa onunla ilgili bir açılma ya da yarım kalmış flörtlerin tekrardan devam etme süreci olacak bu hafta. Ve aynı zamanda inanılmaz özgür bir hafta. Çünkü bu hafta Güneş Kova'da, her şey Kova'da bu arada. O yüzden bayağı böyle özgürlükçü olacağız. Fakat gelenek ve göreneklerimize de tutunduğumuz bir hafta olacak aslında. Yani şöyle anlatayım, onun bir başlangıcı olacak diyeyim. Bir şeyleri, hani her şeyi gelenek ve göreneğe uygun yapmak isteyebiliriz ama bunu modernleştirebiliriz diyeyim size. Aslında güzel bir haftaya giriş yapıyoruz. Herkes için de iyi olacak. Dengeye geldiğimiz bir takım haftalar başlıyor diyeyim. Kolektif için özellikle kadın erkek ilişkilerinde de dengeye geldiğimiz bir döneme giriyoruz diyebilirim. İletişim konularında böyle hani ben kendimi ifade edemiyorum, karşı taraf beni anlamıyor diyebiliriz, sadece böyle sıkıntılar olabilir. Ama onun dışında inanılmaz derecede bir sosyal medya kullanımı, inanılmaz derecede aktif bir mesajlaşma durumu söz konusu açıkçası. Sürekli olarak her yerde kuşlar, kuşlar, kuşlar. Evet ve cidden dediğim gibi aktif olacak ve ama özellikle eski sevgililerin dönüşleri, flörtler, açılmak isteyip açılamadıklarımız, aniden ben yani hiç böyle belli olmayan bir anda hani beğenip ben bu insana yazacağım diyebilirsiniz. Bu arada böyle etkileri de var. Değişik bir hafta aslında. Güzel de bence, güzel bir enerjisi var bu haftanın.
Ama flörtlere açık bir hafta. Evet. Sağlık konularında da eğer kontrol ettirmek istediğiniz, geçmişte kalmış bir takım şeyleri hallettiremediğiniz şeyleriniz varsa bu hafta için çok uygun bu arada. Yani hani gerçekten uygun bir hafta. Gidip sağlık kontrollerinizi vesaire yaptırabilirsiniz açıkçası. Kocaman da tavus kuşları çıkmış yani. Güzel, yani güzel şeyler olacak bu haftaya. Değişik enerjiler olan bir hafta diyeyim sizlere ben. Evet, bakalım tabağımız bize ne diyor? Evet, düşmemekte ısrarcı ama evet düştü. Bazı konularda çok şey olabiliriz bu arada, <laughs> sabit olabiliriz hala daha dediğim gibi. Ama bunları işte birazcık daha böyle yöntemini değiştirme, modern yapma, modernizleştirme, söyleyemiyorum kelimeyi. <laughs> Siz beni anlıyorsunuz. Ama bence güzel de bir hafta, bakın evet yılanlar da çıkmış. Her iki taraflı yılanlar var. Sağlık açısından da bence güzel bir hafta, güzel gelişmelerin olacağı bir hafta olacak açıkçası. Evet, 8 Şubat haftasının da kolektife kahve falı bu şekildeydi. Bize her zaman DM'den ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda bizi takip edip like atmayı da unutmayın. Herkese teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler dileriz.